Merhaba sevgili izleyicilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili izleyicilerim, bu videoda maneviyatımızla alakalı çok önemli olan birkaç hadisi şerifi açıklayacağım inşallah. Sevgili izleyicilerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. İnne hâzihil kulûbe letasda'u kemâ yasda'ul hadid. Muhakkak ki bu kalpler demirin pas tuttuğu gibi pas tutar buyurmaktadır. Kıyle dendi ki, fema cilauha ya Resulallah. Onun cilası nedir ey Allah'ın Resulü diye soruldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kâle şöyle buyurdu. Tilavetu kitabillah. Allah'ın kitabını okumak ve ketretu zikri, onu anmayı çoğaltmaktır buyurdu. Evet, pas tutan kalbin cilası onun kitabını okumak, anlamak. Tabi tilavetten kasıt, okumadan kasıt, normal bir okuma da insanın Allahu Teala ile bir bağ kurması olduğu için o da makbul, ancak okuduğunu anlamak ve onunla amel etmek tabii ki daha da güzel. Ve ketretu zikrih derken de Allahu Teala'yı anmayı, onu hatırda tutmayı, devamlı onunla beraber, onunla bir manevi bağ içerisinde olmayı ifade ediyor. Onu anmak, ister isimlerini ister sıfatlarını zikrederek onu devamlı hatırda tutmayı ifade ediyor. Demek ki bu davranışlar pas tutan kalbin pasını giderici, silici davranışlardır. Bu hadisi şerifi açıklayıcı diğer bir hadisi şerif de şöyledir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnnel abde, bir kul, İzâ ahta'a hati'eten, bir hata işlediğinde, bir günah, bir kusur işlediğinde, nükitet fi kalbihi nüktetun sevda, kalbine kara bir nokta, kara bir leke, kara bir çizik atılır. Fe in huve neza'a, eğer o ondan vazgeçerse, uzaklaşırsa, ve estağfera, ve Allah'tan mağfiret dilerse, bağışlanmayı dilerse, ve tabe, ve tövbe ederse, o günahtan tövbe edip bir daha yapmamaya azmü cezmü kast eylerse, sukile kalbu, kalbi cilalanır. O pas giderilir. O pasın etkileri giderilir, kalbi cilalanır. Ve in ade, eğer dönerse, Zide fiha, yani o kötülüğe dönerse o noktalarda artar, çoğalır. Hatta öyle bir noktaya gelir ki ta'lu ala kalbi, kalbine tamamen hakim olur. Kalbini tamamen kuşatır. O siyah noktalar, lekeler kalbine tamamen hakim olur. İşte bu durum diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve huve'r-ranu'llezî, bu pas tutma ki, bu kir tutma ki öyle ki zekerallahu Teala, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın zikrettiği şu ayete denk gelir. Şu ayeti ifade etmiş olur. Kella, hayır. Bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Onların kazandıklarından dolayı onların kalpleri şüphe içerisindedir. Onların kalpleri pas tutmuştur. Onların kalpleri kararmıştır. Ayeti kerimesine denk gelecek noktaya gelir. Tabi kalp pas tuttuğunda, kalp katılaştığında, kalp karardığında artık maneviyatı hissetmez hale gelir. Manevi duygulardan uzaklaşır. Daha çok hata yapmaya, daha çok günah işlemeye meyleder. Çünkü inandığı gibi yaşamazsa yaşadığı gibi inanmaya başlar. İnsanın içine düştüğü bu psikolojik durumu Üstad Bediüzzaman Hazretleri şöyle açıklamaktadır. Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın kıssasını anlattıktan sonra onun maddi yaraları dünya hayatını tehdit ediyordu diyor. Yani olsa olsa Hazreti Eyyub Aleyhisselam bu yaralardan dolayı dünyasını değiştirirdi, ölürdü. Onun yaraları dünyasını tehdit ediyordu. Ama diyor, bizleri günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler, neuzubillah, Allah'a sığınırız, mahalli iman olan batını kalbe ilişip, iman yeri olan kalbin derinliklerine ilişip, imanı zedeler ve imanın tercümanı olan lisanın zevki ruhanisine, dilin manevi bir lezzet almasına ilişip zikirden, Allah'ı anmaktan nefretkârane uzaklaştırarak susturuyorlar. Demek ki bu yaralar batını kalbimize ilişiyor. Oralardan gelen vesveseler, şüpheler imanımızı yaralıyor. Onu anmakla dilimizde oluşacak zevki ruhaniden nefretkârane bizleri uzaklaştırıyor.
Devam ediyor. Evet, günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. İman nurunu çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Şu cümle de çok önemli. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. O günah istiğfar ile çabuk imha edilmezse kurt değil, belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırıyor. Mesela utandıracak bir günahı gizli işleyen bir adam, başkasının ıttılağından, başkasının haberdar olmasından çok hicap ettiği, çok utandığı zaman melaike ve ruhaniyatın vücudu, meleklerin ve ruhanilerin varlığı ona çok ağır geliyor. Küçük bir emare ile onları inkar etmek arzu ediyor. Evet, günah insanı inkara doğru sürüklüyor. Hem mesela cehennem azabını intac eden, cehennem azabını gerektiren büyük bir günahı işleyen bir adam, cehennemin tehdidatını işittikçe istiğfar ile ona karşı siper almazsa bütün ruhuyla cehennemin ademini, cehennemin yokluğunu arzu ettiğinden küçük bir emare ve bir şüphe cehennemin inkarına cesaret veriyor. Üstad Bediüzzaman Hazretleri devam ediyor. Hem mesela farz namazını kılmayan ve vazife-i ubudiyeti, kulluk vazifesini yerine getirmeyen bir adamın küçük bir amirinden, küçük bir vazifesizlik yüzünden aldığı tekdirden müteessir olan, etkilenen o adam, Sultanı Ezel ve Ebed'in mükerrer emirlerine karşı farzında yaptığı bir tembellik büyük bir sıkıntı veriyor ve o sıkıntıdan arzu ediyor ve manen diyor ki, keşke o vazife-i ubudiyeti bulunmasa idi. Allah bu ibadeti yüklemeseydi, kulluk vazifesi olmasaydı demeye başlıyor. Kulluğunu yerine getirmediğinden dolayı onda oluşan manevi ağırlık onu bu noktaya getiriyor. Ve bu arzudan bir manevi adaveti ilahiyeyi, Allah'a düşmanlığı işmam eden, işaret eden bir inkar arzusu uyanır. Bir şüphe vücudu ilahiyeye dair kalbe gelse, Allahu Teala'nın varlığı hususunda İnsanın kalbine bir şüphe gelse kat'i bir delil gibi ona yapışmaya meyleder. Büyük bir helaket kapısı ona açılır. Bu da büyük bir tehlikedir. O bedbaht bilmiyor ki inkar vasıtasıyla, inkar etmek suretiyle gayet cüz'i bir sıkıntı vazife-i ubudiyetten gelmeye mukabil, inkarda milyonlar ile o sıkıntıdan daha müthiş manevi sıkıntılara kendini hedef eder. Evet, kulluktan gelen ufak bir sıkıntıdan dolayı inkara doğru yönelir. O inkarda da ondan daha büyük sıkıntılar, daha büyük belalar, müthiş manevi sıkıntılara kendini giriftar eder. Sineğin ısırmasından kaçıp yılanın ısırmasını kabul eder. Ve hakeza. İşte bu şekilde bu üç misale kıyas edilsin ki bel râne alâ kulûbihim. Biraz önce geçen ayet-i kerimede hayır, onların kalpleri kazandıklarından dolayı kararmıştır, katılaşmıştır, sırrı anlaşılsın diyor Üstad. Bu üç örneğe bakarak bu ayet-i kerimenin sırrı anlaşılsın diyor. Evet sevgili izleyicilerim, demek ki her günah kalbimize atılan siyah bir nokta. Onu hemen iyiliklerle, istiğfarla, ondan uzaklaşmak suretiyle o yaranın, o günahın bizde açmış olduğu manevi sıkıntıyı, manevi etkiyi gidermezsek o günahlardan oluşan manevi karalık kalbimizi karartacak, paslandıracak, maneviyata karşı duyarsız hale getirecektir. Bundan korunmanın yolu ibadetler ile, Allahü Teala'yı anmak ile, onun kitabını okumak, onu anmayı, zikretmeyi ifade eden zikir kelimelerini tekrar etmekle, tevbe ve istiğfar etmekle o günahın maneviyatımızda oluşturduğu kirleri, sıkıntıları gidermemiz gerekmektedir. Cenab-ı Hak cümlemize bu hususta yardım eylesin. Bizi inkardan, vesveseden, şüphelerden korusun. Kendisine halisane inanan ve ibadet eden salih kullarından eylesin. Amin.